Tamam. Bakayım bu ne ya? Imposter kampı. Tamam. Hadi al lan al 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 al.
Selamünaleyküm.
Lan.
Ne yapıyorsun lan?
Sen kimsin lan?
Bırak lan beni, bırak bırak bırak.
Bakalım spor yapabiliyor mu?
Hadi.
Yap bakalım.
Lan lan.
Hadi lan hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi lan hadi. Ah. Yapamadı. Al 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 al. Vur. Lan beceriksizim çocuk. Buraya gir. Çık. Dorime de. Anladın mı? Hadi yap. Tamam. Lan. Lan ne yaptın lan? Gözünü çıkarttın. Şimdi kes lan şunları bak. Keseceksin al adamı.
Tamam. Allah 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 Allah.
Al bunu al. Oldu mu? Oğlum bir şey olmuyor lan. Aferin aferin aferin.
Aa!
Aa! Gel lan buraya.
Aa!
Yan bana başlık. Lan ne oluyor lan?
Ye. Ye. Ye.
Tamam. Tamam bunu da ye. Oğlum bunu yiyemem.
Bir şey değil ya, bir şey değil.
Aferin. Lan. Geliyorum lan oraya geliyorum. Geliyorum bak. Geldim geldim. Ay. Ha. Allah'ım ya Rabbim. Hmm. Neredesiniz lan?
Lan katil geldi.
Lan katil geldi. Ben katil. Lan ben katil değilim. Evet katil Aferin.
Sapık, yemin ediyorum.